Gelsene Ezel abi. Bu pizzalar zaten bize çok.
İçeride bekleyin. Bozuk var mı bir bakayım.
Tabii.
Ne bileyim abi, Eyşan Hanım gelsin dedi. Ben kontrolümü yaptım, silah falan yok.
Ne yaptın sanıyorsun sen?
Can. Hadi sen hazırla bakalım pizzaları.
Kalacak mısın?
Bakalım.
Cancığım hadi mutfakta hazırla, orada yiyelim olur mu?
Zaman yok. Bana yardım et.
Yaptık biz seninle bu konuşmayı. Niye geliyorsun buraya? Bırak artık yakamı.
Yardım et.
Ne istiyorsun?
Temmuz'u istiyorum. Temmuz'a ulaşacağım bir bilgi, içeriden bir şey.
Niye yardım edeyim sana?
Kendim için değil. Bahar için. O adam nişan aldı Bahar'ın kafasına.
Ne diyorsun?
Ateş etti. Hatırladın mı? O adam gözünün önünde vurdu kardeşini.
Git buradan.
Bir başa, iki kalbe.
Sus.
Yardım et, aynısını ona yapayım.
Sus.
Onu öldürten adamı affedeceksin şimdi, evleneceksin onunla.
Yeter sus.
Bari katilinden al intikamını.
Sus dedim.
Benim bildiğim Eyşan unutmaz kardeşini.
Git Ezel.
Her şeyi yapar ama kardeşini unutmaz. Paraya tapar, sevdiğini satar, babasına kurşun sıkar ama Bahar'ı unutmaz.
Ezel.
Eyşan unutur mu hiç kardeşini? Bir an bile aklından çıkarmaz. Yalan mı? Bana bak. Bak dedim bana Eyşan, yalan mı?
Hayır. Hayır.
O zaman yardım et. Bahar için.
Burada bekliyorlar seni. Aşağıdan çık. İmdat! İmdat, Ezel burada.
Ezel buradaydı. Peşindeyiz. Bekliyorduk gelmesini. Merak etmeyin, yakalayacağız.
Yok adam hayalet gibi. Pardon Eyşan Hanım.
Dediğin doğru çıktı. Eyşan'a gitti. Ama Eyşan ihbar etti Ezel'i. Hayır. Daha değil. Ama yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz sevgili Cengiz.
Casusuma, hainime de yaptım teklifimi. Kabul edecek mi? Henüz bilmiyorum. Ama şimdi sıra en iyi askerimde.